Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ahmet Roblox arkadaşlar, efsane bir oyunla karşınızdayım arkadaşlar. Bugün Roblox'tan yeni bir arkadaşlar uçakta hayatta kalma oyununa karşınızdayım arkadaşlar. Mesela bak şu uçak şu anda bir gitsin, sıkıntı yok arkadaşlar. Ve e, bu arkadaşlar abi yeni bir update olayları falan filan gelmiş, merak ettim. Bir uçağa arkadaşlar daha demin bir kere bindim. Ve e, harbiden e, çok hoşuma gitti abi. Direkt arkadaşlar Mega V I P aldım buradan, oyuna Mega V I P olaylar falan filan değişik şeyler gelmiş sanırsam. E, bu arada arkadaşlar buna benzer böyle aylar yıllar öncesinde bu tarz oyunlar vardı. Ve e, bu da arkadaşlar yeni yani update'li update'li abi, gözünü seveyim abi. Arkadaşlar aşağıda değişik değişik adalar vesaire var abi. O adalara vesaire böyle hemen kaçmaya çalışıyoruz vesaire falan, çok efsanevi yani. Bu arada arkadaşlar Mega V I P aldım yani, e, yüz Robux harcadım. E, sen de zaten var diyor, yüz Robux harcadım. Ve e, artık buraya girebileceğiz arkadaşlar. E, ve birazdan gireceğim yani. Arkadaşlar e, like'lara abone olmayı unutmayın. Vallahi böyle oyunlarda arkadaşlar Robux harcamaya çalışıyorum. E, Ve e, sizlerin sayesinde tabii arkadaşlar bunu yapıyorum. Yani hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Hani e, oyunlarda sizce Robux harcayalım mı arkadaşlar? E, hani e, yorumlarda vesaire belirtirseniz çok sevinirim. Bazı arkadaşlar yorumlarda görüyorum çok fazla Robux harcıyorsun falan filan, Robux'ların bitmesin diye. E, sizce arkadaşlar oyunlarda Robux harcamaya devam edelim. Yorumlarda ve like'larınızı da göstermeyi unutmayın yani. Şimdi e, abi giriyorum. Girdim, kolay gelsin. Neler varmış? O burada özel bir zırh varmış abi. Abi. Abi efsane. Ve bunu alalım abi şöyle. Hadi bakayım. Hadi bakayım. Artık abi savunmamız daha yüksek. Bilmem neyimiz daha yüksek. Şimdi e, burada başka neler var? Bir dakika, şurada böyle kola mola alabiliyor muyuz? Bana bir kola verin. Aa, alabiliyorum. Aa, aldım. Vallahi aldım. Abi bir tane şuradan ben bir e, waffle alayım ya. Bir waffle ver. Abi gözü ver lan. Do- Doritos'umu ver. Parattı. <laughs> Dur abi şuradan. Ee, bir Doritos alabilir miyim? Tamam. Bir Sprite alabilir miyim? Teşekkürler. Şuradan bir troll e, şey alabilir miyim? Ve bir tane de son olarak bir süt alabilir miyim şuradan? Süt kalmamış mı? Dur bakayım. Süt tamam. Vallahi sütümüzü aldık. Güzel. Güzel abi. Uçağa koşun abi. yedi sekiz saniye bir dakika kolamızı içeyim. İç kolayı, iç kolayı, iç kolayı. İç kolayı. Uçağın en üstüne geçeceğim abi. O pilot var. Pilotun arkasına oturdum. O, otur, oturamıyor. Koltuk oturdum son saniye. Vallahi oturdum. Bir de Doritos. Abi uçak. Uçak düşerken Doritos yemek de ayrı bir güzel. <laughs> Abi bu yüzden düşünsene uçak düşüyor, ben hala Doritos yiyorum. Ama değil de zırhımız falan çok güçlü abi ya. Büyük ihtimalle e, uçak düşse de biz ölmeyeceğiz abi. Nam nam nam. Buradan böyle bir şeyimizi de yiyoruz. Burada böyle bir sinek de. Abi bu ne böyle, gözünü seveyim. Oha. Burada bir kolamız var. Şöyle bir kolamızı içelim. Abi uçak düşüyor. Vallahi düşüyor. Abi. Sütümü içiyorum. Düştü mü uçak? Ne oldu? Ne oldu abi? Uçak. Uçak patlayacak. Alevler çıkıyor. Abi. Tamam.
Ne yapacağız abi, burada botlar vesaire. Suya girmeyin, suda ölürsünüz. Suya girmeyin abi. Abi orada ada vesaire var. Dur bakayım. Bunu sürebiliyor muyum? Yok, sürülmüyor ya bunlar. Abi çok fena can götürüyor su ya. Su çok fena can götürüyor abi. Yardırıyorum abi, yardırıyorum, bir dakika. Yapabiliriz. Abi bunu başarabiliriz oğlum. Vallahi abi sürebiliyor muyum? Abi canım gidiyor sürekli. Uyuz oldum. You can use help only one bot diyor. Abi uyuz oldum. Niye öldük? Vallahi uyuz oldum. Şuradan ben bir süt alacağım ya. Bir de şuradan bir kurabiye alayım abi. Kurabiye alabilir miyim? Kurabiye. Dur bakayım şöyle bir süt bir de kurabiye çok iyi gidiyor ya. Sütle kurabiye aldık abi. Sütle kurabiye çok güzel abi. Tamam. Buradan. Şuna şöyle yok. Bunları sanırsam şey yapamıyoruz abi. Biz şuradan zaten bu zırhımızı alalım. Şuradan şöyle yapalım. Tamam. Tamamdır abi. Uçağa gidiyoruz abi. Uçaktan ee, uçağın tepesine çık, çık e, uçağın tepesine mi çıksak acaba abi? Ya da bir dakika, şu uçağın en arkasına oturalım abi. Genellikle uçağın böyle bence uçak düştüğü zaman arkadaşlar e, en önde olanlar çok riskli oluyor. Şöyle arkanın biraz önüne geçmek bence en mantıklısı. E, en önde arkadaşlar çünkü ilk darbeyi onlar alıyor bence, tamam bence hani. E, uçak en ilk darbe oradan alacak ve biraz en arkada olmak da sıkıntı. En arkada olmak da sıkıntı. Böyle ortalarda ama böyle e, ortanın ortaların biraz daha sonlarına doğru yani. Şu anki olduğumuz yer bence en kral yer abi. En güzel yer abi. Abi. Ne oldu? Oha! Adaya direkt düştük koltukla. <laughs> Abi şansa gelin. Şansa gelin. Uçakla direkt direkt bu adaya düştük. Direkt bu adaya düştük. Oha. Oha çok korkunç diyor. Abi. Uçakla direkt buraya düştük koltukla. Abi var ya, iyi ki o koltuğu seçmişim ha. Ee, ve sürekli canımız gidiyor nedense. Ona da ayrı bir uyuz olmuş şu anda. Ee, burada roket var abi. Bu ne? Roket var burada. Abi ne oldu? Rokete bastım. Ne oldu? <laughs> Ne oluyor abi? Gözünü seveyim. Oha oha oha. Abi ne oluyor? Süt içiyorum. Abi. O, rokete bindim. Oha. Abi ne oluyor? Oha, dünyanın sonuna çıkıyoruz şu anda. Dünyayı görmüyoruz şu anda. Abi roketin içindeyim. Oha ne oldu?
Canımız gidiyor bazen. Şu anda... Ah düşme sakın, sakın düşme. Abi. Ne oldu? Vallahi şu an ne olduğundan en ufak fikrim yok abi. Ne oluyor abi? Abi oyun sıkıştı. Gözü... Oo düştüm. Abi rokete mokete ne oldu? <laughs> Abi ne oldu böyle? Tekrar aşağıya düştüm. Ve suya düştüm abi ve tabii ki de ölüyoruz şimdi. Ne kadar diğerlerine göre az hasar alsak da. Ve öldük abi, parçalara ayrıldık. Abi daha demin ne oldu öyle ya? Aa, uçak gidiyor vallahi gidiyor. Bir de uçağın tepesine bir deneyelim abi de şansımızı bakalım. Şuradan ben bir abi Doktor Pepper alayım. Ee, kola, e, bir de her şey alayım abi şuradan. Tamam. Bir daha abi şuradan bir waffle alabilir miyim? Teşekkür ederim. Kolay gelsin. Şöyle yapalım. Bir daha bir şey olsa aslında mesela e, V I P'lere özel uçak vesaire olsa bence çok daha iyi olurdu abi yani. Bu tarz şeyler bence gelmesi lazım yani V I P'lere özel uçak vesaire. Bayağı bir efsane olurdu bence. Try var burada. Bunları herhalde böyle deneyebiliyoruz. Değişik, tamam. Uçak gelsin abi. Uçak arkadaşlar otuz saniye sonra gelecek. Uçak gelsin. Uçağın bir tepesinde tekrar bir gidelim. Bir de o roket harbi değişik ya. O roket harbi çok değişikti ya. Vallahi değişikti yani. Şöyle bakıyorum. Aşağıda uçak oraya düşmüş mesela. Ee, arkadaşlar uçak ee, çok nadir bir ihtimalle diğer adaya düşüyor. Yo bir dakika. Ha, bak diğer ada var. O adaya gitmemiz lazım. O adaya gitmemiz lazım. Botlarla vesaire o adaya hemen gitmemiz gerekiyor. Canımız sürekli azalıyor. Anladım abi, anladım. Yani normal olarak zaten buraya düşüyormuş uçak. Tamam, bu roketler de bak burada zaten. Bu roketlerin oraya düşecek. Ve biz de hemen gemiye binip arkadaşlar hızlı bir şekilde şeye gitmemiz gerekiyor. Bu e, V I P adaya gitmemiz gerekiyor. Abi. Diğer adaya nasıl gideceğiz? Diğer adaya gitmemiz gerekiyor abi. Abi vallahi gaza geldim. Bence uçağın tepesine binmeyelim. Ciddi modon yapalım yani. Uçağın en önüne falan bir yerlere oturalım. Her türlü buraya düşecek zaten. Şöyle. Ee, buraya oturdum kapı girişine abi, hızlı bir şekilde çıkarız diye. Diğer adaya gitmemiz lazım abi. Diğer adaya varmamız lazım. O gemilerde yalnız sürekli canımız gidiyor ya. Orası abi böyle bildiğin, bildiğin zehirli gibi bir yer yani. Balon varmış, bu ne? yirmi Robux'a balon alabiliriz. Aslında güzel olur. Aldım abi, balon aldım. Vallahi balon aldım. Spray point varmış. Hoverboard falan var. Gerek yok. Balon bize yeter abi. Balonla büyük ihtimalle uçacağız şimdi. Balonla bir uçalım. Abi gidiyor, vallahi gidiyor. Uçak gidiyor. Abi gözünü seveyim. Kolay gelsin. Abi diğer adaya varmaya çalışacağız abi, hadi. Bunu başarabiliriz oğlum. İnanıyorum. Uçağın altına falan filan da gir- Abi altı çok fazla hasar ver- Abi abi. Abi ne oluyor? Oturdum.
Düştü mü? Düşüyor. Abi suyun içine falan düşmesin ya. Aa, düştü. Ne oldu? Tamam tamam. Tamamdır abi. Rokete binmeyeceğim. Rokete binmeyeceğim. Bir dakika. Şey nerede? Gemiler orada. Koşun abi. Koşu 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 koşu. Bu ne abi? Bir abi buraya gel. Abi şaka mı bu ya? Abi buraya getirdi, buraya şey yaptığım için. Ve yirmi Robux'luk balonum da G G oldu. Balon da G G oldu abi. Vallahi uyuz oldum şu anda ya. Tekrar alacağım balon. Tekrar balon aldım abi. Balon böyle gidiyor. Uçuyoruz abi balonla. Balon patlıyor mu acaba? Onu denemek lazım. Neyse abi şöyle bir gemiye biz bir tekrardan uçağımıza binelim. Uçağımıza binelim abi. Şu balonu bir deneyelim yalnız. Şöyle bakayım patlıyor mu patlamıyor mu diye şöyle bir deneyelim. Yoksa eğer patlamıyorsa böyle uça uça gideriz abi. Bakayım balon küçülüyor mu? Balon küçülmüyor. Uçabiliyoruz abi bayağı. Tam güzel abi, güzel güzel. Bu bizim ikinci planımız. Bu bizim ikinci planımız abi. Güzel abi. Tamam şimdi buradan ee, uçağın en altına. En altına değil ya. En altında yok, en altına değil abi. Direkt şoför koltuğuna abi. Direkt şoför koltuğuna. Direkt şoför koltuğuna oturdum abi. Mayday mayday gidiyoruz. Sayın yolcularımız, e, uçağımız birazdan düşecektir. Panik yapmayınız. E, uçağımız düşeceği için panik yapmamızı istiyoruz. E, uçağımız osuruyor şu anda. <laughs> Uyuz oldum ya. Kaptan diyorum. Mayday mayday. Uçağımız düşüyor. Kule kule yardım edin, uçak düşüyor. Kule. Kule yardım edin. Kule kule. Kule. <laughs> Abi uyuz oldum ya. Vallahi uyuz oldum. Bu arada arkadaşlar umarım sesim kötü gelmiyordur. Boğazlarım yine G G. Biliyorum sürekli uyuz oldum sürekli. Abi geldik. Vallahi geldik. Çok güzel geldik. Sürekli G G oluyor abi boğazlar. Şöyle. Çıktım tamam. Ee, hemen canımız azalmadan bir gemiye binebilir miyiz abi? Bir gemiye. Boğaz spawner. Tamam. Şöyle bir şoför koltuğuna oturabilir miyim? Tamam. Abi bindim ge bindik gemiye. Çok güzel tamam. Abi gözünü seveyim. Niye gitmiyor bu gemi? Tıklama. Bir dakika. Ba- acaba abi ne oluyor? Gemi bozuk abi. Rıza baba gemi bozuk. Gemi vallahi bozuk abi. Ta şu anda güzel gidiyoruz tamam. Gemi bozuldu abi. Ba- acaba başka ya aa, başkaları da mı yönetebiliyor acaba gemiyi? Gemidekiler de yönetebiliyor mu acaba gemiyi?
Vallahi gemi bozuk abi şu anda. Abi gözünü seveyim. Ne oluyor? Abi. Gemi G G bak kıpırdamıyor şu anda. Gemi harbi bozuk abi. Abi bu nasıl gemi ya? Gemi gemi osurukçu. Yok gemi harbiden osurukçu. Başkaları falan şey yapmıyor. Ya sadece şoför şu anda yönetebiliyor. Sadece ben yönetebiliyorum gemiyi ama gemi harbiden osurukçu abi şu anda. Harbi gemi osuruyor şu anda. Gözünü seveyim oğlum, bu nasıl gemi lan? Aa gidiyor, tamam güzel. Gidiyor. <laughs> Görüşürüz. <laughs> Gemiden indi düzeldi. Gemiden indi düzeldi. V I P adaya geldik abi. Bak şimdi ne yapacağım, bak bak bak. Hadi bak, oha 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 ne oldu? Abi kötülük yapayım dedim, yok oldum. Abi. Abi. Abi gemiyi bırakayım balonla geçeyim dedim. Uyuzluk yapayım dedim. Oyun bug'a girdi. Beni dünyanın tepesine attı. Abi şaka mı bu ya? Abi şaka mı bu ya? Oyun bildiğin bana şu an dep yaptı abi. Oyun bildiğin bana şu an dep yaptı abi. Abi böyle bir şey olamaz ya. Aga neredeyse ben de bilmiyorum. Vallahi şu anda Mars'tayım. E, Uranüs'e doğru gidiyorum yani. Neyse arkadaşlar, akşamın sonuna geldim. Daha fazla arkadaşlar tarzı video istiyorsanız yorumlarda belirtmeyi unutmayın ve kanalımıza da abone değilsiniz arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Vallahi şöyle bir uyuzluk yapayım dedim. Gemiyi abi şöyle... Aha iniyorum. Gemiyi arkadaşlar şöyle bir arkada bırakayım dedim. Aha. Balona bindim. Tamam. Abi canım gidiyor mu? Git. Aa, gidiyor, canım gidiyor. V I P adaya geldim. Olsun abi sonunda vardım. Uyuzluk yapayım dedim abi şöyle bir balonla hemen geçeyim onu orada bırakayım dedim. Ama ee, vallahi oyun bize hep yaptı abi. Şuradan bir kayabilir miyim? Ölmeden önce son hayalim şuradan kaymak. <laughs> Ay V I P ada harbiden V I P yani. Bu ne abi gözünü seveyim, bu nasıl V I P ada böyle? Ölü, ölümümü bekleyeceğim herhalde burada. Kolay gelsin, ölüyorum. Balonumu aldım. Hepinize seviyorum. Kendinize bakın ve hoşçakalın.